Merhaba, bugün yine sizin bizimle paylaştığınız kaynaklara odaklanıyoruz. Bu seferki konumuz hepimizin hayatında yer bulan hassas ama bir o kadar da önemli meseleler aslında. Yani İslam perspektifinden yalan, hile ve belki de günümüzde en çok karşılaştığımız ihlallerden biri mahremiyet. Bu davranışların toplumsal ilişkileri etkisini, İslam'ın bu konudaki temel yaklaşımını biraz anlamaya çalışacağız.
Evet, önümüzdeki materyal yalan, hile ve mahremiyetin ihlali başlığını taşıyor. Ve konuyu hem Kur'an ayetleri hem de Peygamberimizin sözleri yani hadisler üzerinden ele alıyor. Oldukça derinlikli bir bakış açısı sunuyor diyebiliriz.
Amacımız da tam olarak bu derinliği sizin için biraz daha açmak. Yani neden yalan ve hileden kaçınılması gerektiği, mahremiyetin İslam'daki o hassas yerinin ne olduğu gibi konuları netleştirmek istiyoruz. Aslında temel soru şu, bu ilkeler toplumsal güveni ve bireysel hakları nasıl korumayı hedefliyor?
Kesinlikle. Bu kavramların sadece dini birer emir olmanın ötesinde, yani sağlam bir toplum yapısı için ne kadar kritik olduğunu görmeye çalışacağız birlikte.
Harika. O zaman hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak belki de en bariz güven kırıcı davranışlara, yani yalan ve hileye bakalım. Kaynaklarımız yalanı nasıl tanımlıyor?
Kaynaklar tanımı çok net koymuş aslında. Gerçeğe aykırı olduğunu bile bile karşıdakini aldatmak için söylenen söz. Ve İslam'ın inananlardan yani müminlerden bu konuda tavizsiz bir duruş beklediği vurgulanıyor. Yalan ve hileden kesinlikle uzak durulması isteniyor.
Evet, bu noktada Kur'an-ı Kerim'deki Hac suresinin 30. ayeti gerçekten çok çarpıcı bir uyarı içeriyor. Şöyle diyor, artık putlara tapma pisliğinden uzak durun ve yalan sözden kaçının. Şimdi burada bir duralım. Ayet, yalan sözü, İslam'da en büyük günah kabul edilen şirke denk görülen putperestlik pisliğiyle aynı cümlede zikrediyor. İnanılmaz bir ağırlık katıyor bu, değil mi? Yani ayıp demek başka, pislik ve şirk ile aynı kategoride görmek başka.
Aynen öyle. Bu, yalanın sıradan bir ahlaki kusur değil, çok daha temel ve ciddi bir sapma olarak görüldüğünü gösteriyor aslında. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in de bu konudaki hassasiyeti kaynaklarda çok net. Bir hadisinde şöyle dediği aktarılıyor. Sizi yalan söylemekten men ederim, çünkü yalan söylemek günaha, günah da cehenneme götürür. Ve devam ediyor. Kişi yalan söyleye söyleye nihayet Allah katında kezzap, yani çok yalancı diye yazılır.
O kezzap diye yazılma kısmı gerçekten tüyler ürpertici.
Evet, yani yalan artık sadece bir eylem değil, tekrarlandıkça kişinin Allah katındaki kimliğini, etiketini değiştiriyor. Artık yalan söyleyen biri değil, yalancı olarak damgalanıyor.
Bu, eylemin kalıcı bir iz bırakabileceği anlamına geliyor.
Bu durumun toplumsal yansımaları da ağırdır herhalde. Kaynaklar buna değiniyor mu?
Elbette, kaynakta belirtildiği gibi yalan söyleyen kişi toplum içinde önce itibarını kaybediyor, sonra da en önemlisi güvenilirliğini yitiriyor. Bu bir sarmal gibi işliyor. Güvenilmeyen insanın sözüne kimse kulak asmaz, yardımına koşmaz. Kültürümüzdeki o yalancının evi yanmış, kimse inanmamış sözü bu toplumsal çöküşü çok net özetliyor aslında. Güven bitince ilişki de bitiyor.
Peki ideal olan ne? Yani İslam'ın çizdiği güvenilir insan portresi nasıl?
Tam tersi aslında. Peygamberimizin şu sözü bu ideali çok güzel ortaya koyuyor. Müslüman elinden ve dilinden başkalarının güvende olduğu kimsedir. Yani bir Müslümanın varlığı çevresi için bir tehdit değil, bir güvence kaynağı olmalı. İnsanlar onun sözüne de, eylemine de güvenebilmeli. Yalan işte tam da bu temel güveni dinamitleyen şey.
Bu güveni dinamitlemenin belki de en korkunç yollarından biri de yalancı şahitlik olsa gerek. Kaynaklar buna özel bir vurgu yapıyor sanırım.
Kesinlikle, çünkü yalancı şahitlik sadece bir kişiyi aldatmakla kalmıyor, adaletin kendisini yanıltıyor. Çok daha büyük bir etki. Masum bir insanın haksız yere ceza almasına, suçlu birinin ise belki de serbest kalmasına yol açabilir. Bu, doğrudan başkasının hakkına tecavüz etmek demek ve vebali çok büyük.
Peki Kur'an ve hadisler bu konuda ne kadar ciddi? Yani ne diyorlar tam olarak?
Oldukça ciddi. Yüce Allah, Maide Suresi 8. ayette, "Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun" buyuruyor. Yani şahitliğin temel motivasyonu kişisel çıkar veya taraf tutma değil, Allah rızası ve adalet olmalı. Bu çok net. Peygamberimizin büyük günahları saydığı bir hadis de çok dikkat çekici.
Hangi günahlarla birlikte sayılıyor?
Allah'a ortak koşmak ve anne babaya itaatsizlik gibi en temel, en büyük günahlardan hemen sonra yalancı şahitliği sayıyor. Bu sıralama bile tek başına İslam nazarında adaleti saptırmanın ne kadar büyük bir suç olduğunu gösteriyor.
Adaleti saptırmak demişken, yalan gibi hile de benzer bir etki yaratıyor, değil mi? Özellikle ticaret hayatındaki hilelere dikkat çekilmiş kaynaklarda.
Evet, Mutaffifin suresinin ilk ayetleri doğrudan bu konuya odaklanıyor aslında. İnsanlardan alırken ölçüp tarttıklarında tam, onlara vermek için ölçüp tarttıklarında ise eksik ölçen hilekarlara yazıklar olsun diyor. Bu, ticari dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu, aldatmanın uhrevi sonuçları olacağını çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ama hile sadece ticarette değil, hayatın her alanında kaçınılması gereken bir davranış.
Genel bir ilke yani.
Tabii, Peygamberimizin şu sözü de bunu gösteriyor. Eğer kalbinde hiç kimseye karşı hile olmadan sabaha ve akşama erişmeyi başarabilirsen bunu yap. İşte bu benim sünnetimdir.
Benim sünnetimdir demesi çok güçlü bir ifade. Yani hilesizlik, aldatmamak sadece bir erdem değil, aynı zamanda peygamberin yolunu takip etmenin bir parçası olarak sunuluyor.
Kesinlikle. Dürüstlük ve aldatmamak, peygamberin yaşam tarzının yani sünnetinin bir gereği olarak görülüyor. Çok temel bir prensip.
Peki, bu doğrudan aldatma ve kandırma eylemlerinden, yani yalan ve hileden, şimdi biraz daha farklı bir alana geçelim mi? Belki günümüzde daha sık karşılaştığımız bir alan, başkalarının özel alanlarına ve bilgilerine izinsiz müdahale. Yani tecessüs ve mahremiyet konusuna bakalım. Mahremiyet tam olarak neyi kapsıyor kaynaklara göre? Kaynaklar mahremiyeti oldukça geniş tutuyor. Yani sadece yatak odası veya banyo gibi fiziksel mekanlar değil anladığım kadarıyla. Ahlaki, hukuki, sosyal boyutları olan kişiye özel her şey bu kapsama giriyor. Kişinin bedeni, özel düşünceleri, aile içi sırları, yaşadığı ev, hatta mektupları, günlükleri, günümüzdeki karşılığıyla e-postaları, mesajlaşmaları, bilgisayarındaki dosyaları hepsi mahrem alan olarak tanımlanıyor.
İşte tecessüs de tam bu noktada devreye giriyor. Tecessüs, bu saydığımız mahrem alanları kişinin bilgisi ve rızası olmadan gizlice öğrenmeye çalışmak demek. Kusur aramak, özel hayatını araştırmak. Kaynaklar, mahremiyetin korunmasının doğuştan gelen, devredilemez temel bir insan hakkı olduğunu vurguluyor.
Bu hakkın sadece dini bir talep olmadığını, modern hukukta da karşılığının olduğunu görüyoruz, değil mi? Kaynaklarda TC Anayasası'na atıf var.
Evet, 20. maddeye atıf yapılmış, özel hayatın gizliliğinin esas olduğu belirtiliyor. Ancak çok özel ve kanunda belirtilen istisnai durumlarda, işte milli güvenlik, kamu düzeni gibi ve tabii usulüne uygun yargı kararı veya yetkili merciye emriyle müdahale edilebileceği söyleniyor. Bu da konunun evrensel bir hak boyutu olduğunu gösteriyor.
Hukuki güvence önemli tabii. Peki İslam bu mahremiyetin korunmasına nasıl yaklaşıyor? Tecessüsü nasıl değerlendiriyor?
İslam da mahremiyetin korunmasına olağanüstü bir önem veriyor ve tecessüsü yani başkalarının özelini gizlice deşifre etmeye çalışmayı kesin olarak yasaklıyor.
Bu konuda en temel ayetlerden biri sanırım Hucurat Suresinde geçiyor, değil mi? 12. ayet miydi?
Aynen öyle. Hucurat Suresi 12. ayet bu konuda temel bir ilke koyuyor. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetini araştırmayın. Yani tecessüs etmeyin. Birbirinizin gıybetini yapmayın.
Ayetteki sıralama çok manidar bence. Zan, yani kötü varsayım, sonra tecessüs, yani kusur araştırma ve sonra gıybet, yani dedikodu.
Bir zincir gibi yani.
Evet, adeta bir zincir. Genellikle insanlar önce birileri hakkında olumsuz bir zanna kapılıyor, delilsiz bir şüpheye. Bu zan onları o kişinin açığını aramaya, yani tecessüsü itiyor. Bulunan veya uydurulan açıklarda başkalarına anlatılarak gıybete dönüşüyor. Ayet adeta bu zehirli zinciri en başından, yani kötü zandan itibaren kırmaya çalışıyor.
Bu psikolojik silsile tespiti gerçekten ilginç. Peki zannın çoğundan sakının ifadesi, her türlü şüpheden uzak mı durmalıyız demek? Bu biraz fazla iyimserlik olmaz mı hayatta?
Güzel bir soru, şöyle anlamak lazım belki. Burada kastedilen özellikle delile dayanmayan kötü niyetli varsayımlar ve ön yargılar. Hüsnü zannın tersi, yani suizan. Yoksa tedbirli olmak, bir tehlikeye karşı uyanık bulunmak başka bir şey. O zaten aklın gereği. Ayetin ve genel İslami öğretinin hedef aldığı şey, insanların özel hayatlarını, gizli kalması gereken kusurlarını merak edip aktif olarak araştırma dürtüsü. Yani kanıt olmadan veya kötü niyetle birini suçlamak veya onun hakkında olumsuz düşüncelere kapılmak ve bu düşüncenin peşine düşmek yasaklanıyor. Yoksa bariz işaretleri görmezden gelmek değil.
Anladım. Yani mesele aktif olarak kusur avcılığına çıkmamak, merak edip didiklememek. Peki Peygamberimizin bu konudaki uyarısı nasıldı? Oldukça sert bir ifadesi vardı diye hatırlıyorum.
Evet, gerçekten çok sert ve düşündürücü bir uyarı. Şöyle diyor: Ey diliyle iman edip kalbine iman girmemiş olan kimseler.
Başlangıç bile sert.
Evet, Müslümanların gıybetini yapmayın ve onların gizli hallerini araştırmayın. Yani tecessüs etmeyin. Çünkü her kim onların gizli hallerini araştırırsa Allah da onun gizli halini araştırır. Allah kimin gizli halini araştırırsa onu evinde gizlice yaptıklarını ortaya çıkararak bile rezil eder.
Bu çok ağır bir uyarı.
Kesinlikle. Bu ifade tecessüsün sadece insanlar arası bir ayıp olmadığını gösteriyor. İşin içine ilahi bir karşılık prensibi giriyor. Neredeyse bir ilahi rövanş tehdidi var gibi. Sen başkasının gizlisini ortaya dökersen Allah da seninkini ortaya dökebilir. Bu Allah'ın Es-Settar, yani kusurları örten ismiyle de çok yakından ilişkili aslında. Sen örtücü olursan Allah da senin ayıplarını örter, sen açığa çıkarıcı olursan Allah da seninkilerini açığa çıkarır mesajı veriliyor. Bu gerçekten çok ciddi bir uyarı.
Bu ilahi karşılık fikri konuya bambaşka bir boyut katıyor gerçekten, insanı durup düşündürüyor. Peki mahremiyetin bir diğer boyutu olan beden mahremiyeti, yani tesettür hakkında ne diyor kaynaklar?
Tesettür, en basit tanımıyla İslam'da hem kadınların hem de erkeklerin dinen örtmesi gereken yerlerini örtmesi anlamına geliyor.
Kaynaklarda Nur suresinin 30 ve 31. ayetlerine atıf yapılıyor. İlginçtir, önce 30. ayette erkeklere hitap ediliyor.
Önce erkeklere mi?
Evet, önce erkeklere. Gözlerini haramdan sakınmaları ve iffetlerini korumaları isteniyor. Yani bakışlarını kontrol etmeleri. Hemen ardından 31. ayette kadınlara benzer bir emir veriliyor. Gözlerini haramdan sakınmaları, iffetlerini korumaları. Sonra doğal olarak görünmesi gerekenler dışındaki süslerini, zinetlerini göstermemeleri ve başörtülerini yakalarının üzerine salmaları emrediliyor. Yani sorumluluk çift taraflı. Hem bakışları kontrol etme hem de bedeni koruma. Ayrıca Peygamberimizin uygulamalarında sadece örtünmenin değil, giyimde sadelik, israftan ve gösterişten kaçınmanın da vurgulandığı belirtiliyor kaynaklarda.
Anladım. Yani tesettür sadece bir örtünme biçimi değil, aynı zamanda bir tevazu ve sadelik ilkesi olarak da sunuluyor.
Evet, bu yönü de önemli.
Peki sadece bireysel mahremiyet mi konu? Kurumların gizliliği de bu kapsama giriyor mu?
Kesinlikle kaynaklar bu noktaya da değiniyor. Özel veya resmi kurumların ticari sırları, stratejik bilgileri gibi, yani gizli kalması gereken bilgilerini gayrimeşru yollarla, işte casusluk, sızdırma gibi yollarla öğrenmeye çalışmanın da mahremiyet ihlali olduğunu belirtiyor. Yani prensip geniş, başkasına ait olan ve gizli kalması gereken bilgiye veya alana izinsiz müdahale etme. Bu ister bir kişinin özel mesajı olsun, ister bir şirketin gizli projesi, fark etmiyor.
Anladım. Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, yalan, hile, tecessüs ve mahremiyet ihlali. Sizin için buradan çıkarılacak ana mesajlar neler olurdu? Şöyle özetlesek.
Bence temel çıkarımlar şunlar olabilir. Birincisi, İslam toplumsal güveni ve dürüstlüğü hayati derecede önemsiyor. Bu çok net. Bu yüzden yalan ve hileyi, özellikle de adaleti baltalayan yalancı şahitliği çok ağır günahlar olarak tanımlıyor ve şiddetle yasaklıyor. İkincisi, mahremiyet. Kişisel, bedensel, hatta kurumsal mahremiyet, temel bir insan hakkı ve korunması gereken İslami bir değer. Üçüncüsü, başkalarının özelini, kusurlarını gizlice araştırmak, yani tecessüs kesinlikle yasak ve bunun ciddi manevi sonuçları olacağı belirtiliyor. Hatta ilahi bir karşılığı olduğu vurgulanıyor. Dördüncüsü, bedensel mahremiyetin korunması için tesettür ilkeleri hem erkekler hem de kadınlar için belirlenmiş. Ama bunun sadece örtünmek değil, aynı zamanda sadelik ve tevazuyla ilişkili olduğu da anlaşılıyor. Özünde hep aynı noktaya geliyoruz aslında. Dürüst ol, güvenilir ol ve başkalarının sınırlarına saygı göster.
Bu ilkeler ışığında dinleyicimiz olarak size şu soruları yöneltmek istiyorum aslında.
Günümüzde özellikle sosyal medya ve dijital teknolojilerle özel hayatın sınırlarının bu kadar kolay aşılabildiği bir çağda bu ilkeler sizin için ne anlam ifade ediyor? Bir yanda her şeyin görünür olması, şeffaflık talebi var, diğer yanda özel alana saygı ihtiyacı. Hep bir gerilim var sanki. Bu ikisi arasındaki dengeyi kendi hayatınızda, online etkileşimlerinizde veya gündelik ilişkilerinizde nasıl kuruyorsunuz ya da kurmaya çalışıyorsunuz? Bu kaynaklardaki prensipler size bu konuda bir yol gösterebilir mi acaba?
Son olarak belki üzerine biraz daha düşünebileceğiniz bir nokta bırakalım izninizle. Kaynaklar sürekli olarak başkalarının kusurlarını araştırmaktan, yani tecessüsten ve kötü zandan kaçınmayı öğütlüyor. Hatta bunu yaparsak Allah'ın da bizim kusurlarımızı ortaya çıkarabileceği uyarısını yapıyor. Ki bu çok etkili bir uyarı. Peki madalyonun diğer yüzünü düşünelim. Ya bu kusur arama ve şüphecilik yerine İslam ahlakındaki hüsnü zan denilen tavrı, yani insanlar hakkında aksini görmedikçe iyi niyetli düşünmeyi, olumlu yorumlamayı daha fazla benimsesek ne olurdu? Sürekli açık aramak yerine insanların iyi yönlerini görmeye çalışmak, belki de hem onlarla ilişkilerimizi hem de Yaradan ile olan bağımızı nasıl dönüştürürdü? Bu, kaynakların doğrudan detaylandırmadığı ama temelini attığı, üzerine kafa yormaya değer bir düşünce olabilir diye düşünüyorum.
Bu kapsamlı ve düşündürücü incelemede bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz.